Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Modla birlikteyiz. Görüyorsunuz. Burada Türk bayrağım var. Dükkan. Burası Türk haritası şu anda. Müthiş arabamızı alalım. Arabam Dacia. Tofaş bunun ismi var. Bir dükkana gidelim, dükkana. Gidelim arabayla. Lan.
Bu sanki tarz gibi ama.
Dükkana gidiyorum. Çay. Çay ocağı burası. Bunu şuraya koyayım. Yok yok. Nereye koysam ki arabada garaj yeri yok. Yani bir yere koyabilirsem çaresini bulacağız. Yani buraya bir garaj yapsak müthiş olur. Yapacağız bu şekilde. Bu ne? Ne diyor? Çık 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 çık. <coughs> Nerede bulabilirim ki garaj? Şu anda bak, tam şurayı yaparsam müthiş. Buraları kıracağım, yapacağım kendi ellerimle. Küçük olursa olsun aramızın. Dükkanımızın garajı. Şarjımız bitiyordu. Şarjı takıp geliyorum arkadaşlar. Şu şey gitsin. Tamamdır. Evet arkadaşlar, az önce şarjımız bitiyordu. Şimdilik şarjı taktım. Oo. Yani araba için bir garaj bulamadım. Ama yapacağız.
Dükkanda da eşyalar yok. Kimse gelmiyor dükkana. <coughs> Arkadaşlar abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın tabi. Bak, dükkan hiçbir şey kaynamıyor. Hiçbir şey yok. Dükkanı yarın geliştirirsem müthiş olur. Bak, burada da balık tutma eşyalarım var. Azıcık balık diye balık tutayım azıcık. Hemen içeriye koyayım. Aha. Hadi gidelim bir balık tutalım şurada.
Şuraya bakayım.
Allah'ım. Sen bizi koru. Allah. Şurada balık. Yalan.
Of, çok güzel oldu abi. Bu da şurada dursun işte. Tamam.
Oğlum ya. Eskiden ne güzel tutuyorum balıkları.
Burası çok güzel.
İçinden konuş. O zaman şuraları kırayım. Ben balık gelmiyor ki. Akşam olacak. Baksana güneş batıyor daha. Gel. Uf. <coughs> Güzel bir şey gelsin Allah'ım. Kemik eskiden çıkıyor. Kemik nasıl geliyor? Onu ben anlamadım ki.
Ne güzel ama kamera değiştirmesi nasıl? Ama bilmiyorum telefonda. Gel gene balık. Durdurayım, bir kamerayı değiştireyim. Kendim göstereyim. Arkadaşlar yapamadım ama çok özür dilerim. Buradan göstereyim. Bakın bu kendim benim. Görüyorsunuz. Şimdilik bir artık çıkalım. İki tane balık aldık. Yarına da devam ederiz. Ay. Gelsin yine balık. Tutalım. Ya bu mu ya? At gitsin. Şurada balık. Yes. 3 tane oldu. 4 tane olsun. Müthiş olur. Bu kaç tane almamız gerekiyor? Allah! Ya of. Alamadım. Ya ne zor. Şu balık gelsin. Ne zombi etine. At gitsin. Sevmiyorum. Zombi etini yemiyorum. Ben dükkana götüreceğim bu balıkları. Sefer iyi bir şey olsun. Alamadık ki. Saçsızlığına bak. Söyleyemiyorum da arkadaşlar. Hadi. Yes. Güzel balık. Çıktı. İçine. Al. Bu sefer zombi eti mi? Ha, yok değilmiş. Aa. Ya yalan atıyorsun oyun, geberteceğim. Gene mi? Ha yok, balıkmış. Al ulan. Zombi etini almayayım. Neyse bu kadar yeter. Yarına da yaparız. 6 tane topladık. Lan yanlışlıkla arabayı tuttum. Şunları da şuraya atayım. Türkiye'de çok şeyler olur, o yüzden atmayı bulamıyorum. O yüzden bunları böyle atacağım. Hayır diyeyim ben. Orada çok falan yok ki.
Burayı da daha bulamadık ki. Azıcık balık tuttuk. Ne var? Ya çok zor yere park etmişler bu. Alamıyorum. Oraya bir yarım yaptırayım. Hı. Eve gideyim. Ya yok artık, araba öyle uçuyor ki. Gidemiyorum. Nasıl davranıyorum? Nasıl davranmak istersiniz? Sinirli mi? Sinirsiz mi? Sinirsiz tabii. Dükkan oradan mı geliyor? Yanlış yer. Araba müthiş değil mi arkadaşlar? Biraz çok. En sevdiğim arabam bu. Akşam olmuş. Çıkartayım da birisi girmesin. Kardeş yapa yapa 10 saat geçti. Gerçekten. Böyle girelim. Yarın yaparız. Ben yanlış eve girmişim. Aynı evler ne bileyim. Şuraya bunu koyacağım artık, bu benim evim değil yani. Ay ya. Ne? 24 saat sonra. Ne oldu? Dur birazcık dinleneyim. Balıkları koymayı unutmuşum. Müşteriler şu an dükkan açık değil. Geç kalmışım, bakayım saate. Oo, saat 7. Saat 6'da gitmem gerekiyordu. Geç kaldım. Koş koş. Hemen hemen hemen. Gitmem gerekiyor. Garajı kapat. Garajı kapat. Hemen hemen. Tık. Git git git. Garaja git.
Eşek dükkan. Geldik geldik. Oh, koyduk. Hemen hemen hemen. Dükkan şunu açık değil. Açalım. Açık. Açık. Şu an. Açık açık. Okları koy. Al. Al. Alın. Nerede? Koy koy koy. Hemen hemen. Buralara da tavuklar falan etler koyacağım. Buralar tavuk. Buralar et. Buralar et. Ya, domuz eti değil, kurban eti. Kuzu eti. Yani keçi. Koy şuraya onu. Çok iyi çalıştık. Balık. Deposu. Balık deposu. Kaç TL var? 64, 60, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 80, 84, 85, 86, 80, 89, 90, 91, 93, 94, 95, 90, 90, 99, 100, 101, 102, 103, 104. 104 TL'miz var. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Da sizin şu arkadaşlarınız var ya okula. Bazıları gitmiyor ya, kaç gündür gelmiyor. Bazıları geliyor ama bazıları kaç gündür gelmiyor. Sizde öyle mi? Bizde gelmiyor. Sabahtan beri gelmiyor. 2 milyon yıldır gelmiyor. 2 yıl geçti, 2 ay geçti. Gelmiyor çocuk. Gerçekten. Dükkan açık şu anlık. Oho, daha çalışana kadar geberirim. Kapalı. Kapalı. Eve gidelim. Ay, yarın da bir gezmelere gidelim. Değil mi? Güzel olur ya gezmelere gidince. Gerçi açık mı bıraksaydım ben?
Anda girdi. Heh. Hiç dolmamış arkadaşlar şarjım. Yani bitince yani bir şey olmaz ya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sevgiliniz olunca ayrıldığında ne yapardınız? Ya vallahi bir şey demedim sevgilim. Gerçekten. Hastane niye böyle? Hastanenin bir şeylerine bakalım. Şu hepsi normal. Hastanelerimize bakıyoruz. Doktor. Doktor odası. Ne? Yani arkadaşlar bilmiyorum. Yani onun güzel ama yani bu Türk şehri. Ben de kaç tane şehrini çekeceğim. Ama üstler hep açık. O yüzden de açık kalacak. Bak. Türk Hastanesi. Hastanesi yazalım. Hastanesi niye? Yazdın kardeşim. Şey kaç TL bakayım. Haber kutusu. Haber kutusunda hiçbir şey yok ki. Bu ev güzel mi bakalım. Çıkalım, çık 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 çık. Sonuncu bir kata bakalım. O sonuncu kat çok iyi. <coughs> Oha. Çok iyi sonuncu kat. Ben burayı satın alıyorum. Şu an kaç elmas gerekiyor abi? Tamam al. Lan nereye gitti? Şu tanesini alalım, çıkart. 14 tane gerekiyor anladığım kadarıyla.
8 mi? Tamam 3. 5 5. 5. Al abi. Tamamdır kardeşim oldu. Hadi görüşürüz. Ev bizim oldu. Şu elmasları da içine koyayım. Koyduk. <sighs> Yani arkadaşlar, yarın da bu eve eşyalar koyulacak mı bilmiyorum. Diğer videoda yapılır mı? Sonra katta yaşayacağız. Bazı da gelirse hemen onu buraya götürürüm. Evden taşınacağız. Götüreceğiz. Ben ne bileyim. Garajı ben bir kapatırım, başka birisine veririm. Garajı da. Anladınız mı? Burası polis merkezi. Sanırım burası ilk başta evdi. Değilmiş. Polis. Bütün hapishanedeki kişiler burada yaşayacak. Gelirsen burada takılı kalırım. Dedik girmeyeceğim. Herkese göre bir oda var. Yukarıda da var galiba. Yani yukarıda var mı? Pek anlayamadım. Bu ne okuyalım? Haber kutusu. Şimdi haber kutusu, haber kutusu öldük. Ne saçma. Aa. Bir şeyler alayım. Koyuyorum. 22 tane var. Anladığınız kadarıyla. Başka? Gene çubuk. Çubuklardan. Arkadaşlar 26 20 kaç eder? Toplam işareti yorumlara yazın. 46. Değil. Gene mi? Bacak şeyi nerede oğlum?
Buraya koyacağım. Ama koymayacağım. Şimdi yok ki adam bir şey içine koymuyor ki. Güzel bir kutu yapsaydı iyi olurdu. O bak balkon bile var. Çıkalım. Arkadaşlar videomuz burada bitmiş oluyor. Ve bizi bitireceğim. Hadi görüşürüz. Yani video bitmeyecek. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar evimi unuttum. Hepinize bay bay, görüşürüz.